Ne kadar ağ bağlantısının saldırıya açık olduğunu görmek için.
Grup çevredeki ağlarda açık arıyor.
Kablosuz ağ bağlantısı konusunda burası biraz az gelişmiş.
Onlar geleceğin hackerları.
Das ist echt wahnsinnig viel, auch echt viele unverschlüsselte.
Ancak veri korsanı bu gençler yasaları ihlal etmiyor.
Evet, bir bakalım şimdi.
Hackerlık Aachen Üniversitesi Enformatik Bölümü öğrencilerinin eğitiminin bir parçası. Philipp Schütz de bu öğrencilerden biri.
Nicht. Ich meine, das sind
Vicdan azabı çekmiyorum zira bunlar zaten erişime açık veriler. Herkes dosyalarını bir yerden bir yere gönderiyor. Biz burada duruyor ve akan verileri yakalıyoruz. Verileri kaydetmeden, suç işlemeden sadece veri gönderildiğine dair sinyalleri topluyoruz. Ağ bağlantısı olan insanları tanımıyoruz.
betreiben.
Ancak isteseler verileri rahatlıkla ele geçirebilirler.
Ağların güvenlikli olmadığını görüyoruz. Öte yandan şifreli ağların şifrelerini kırmak da elinde doğru yazılım olanlar için çocuk oyuncağı.
60 Sekunden.
Philipp ve diğerleri 2 saat sonra sınıfa dönüyor.
Sagen wir mal so, wer als erster
Şifreyi ilk bulan kişiye kahve ısmarlıyorum.
kriegt einen ausgegeben.
Ödevleri güvenlikli olmayan ağ bağlantılarını tespit edip şifreyi kırmak.
Ich bin gerade bei 37, das reicht irgendwie nicht.
10 dakika sonra öğrencilerin bazıları bunu başarıyor.
Das ist dann auch wieder eine Herausforderung, also wie bekomme ich an den Passwörtern?
Bu da yeni bir zorluk bizim için.
Wie komme ich daran vorbei?
Şifreleri nasıl bulurum? Şifre engellerini aşmak için hangi yolları denerim?
Ich kann mir andere Kanäle suchen, andere Wege, um halt eventuell Schutzmaßnahmen zu umgehen.
Diyelim ki biri çok güçlü bir Windows şifresiyle bilgisayarını koruyor.
Also entweder ja.
Ona virüslü bir mail gönderdiğimde, o da bu maili açtığında ben şifreye rağmen bilgisayara girmiş oluyorum.
Jemand kann auf seinem Windows-Rechner ein sehr starkes Passwort haben. Wenn ich ihm aber ein Virus per E-Mail schicke und er öffnet den Virus einfach, bin ich trotzdem drin, trotz des Passworts.
Gelandet sofort. Das ist jetzt erstaunlich.
Profesör Schuba'nın derslerinde şifre kırma, veri çalma, Truva atı programlama gibi konular işleniyor. Öğrenciler yasal çerçevede hareket ediyor. Sınavları geçtiklerinde ise iş fırsatları artıyor.
Herrn Wölker, tatsächlich, ob das jetzt funktioniert.
Bu gençler şirketlerin tam da bilgi işlem bölümlerinde ihtiyaç duyduğu kişiler. Şirketlerin ağlarını güvence altına alabilecek insanlara ihtiyacı var. Bir ağı güvenli hale getirebilmek içinse önce açıklarını bilmeniz gerekiyor. Ancak ondan sonra güvenlik önlemlerini alabilirsiniz.
Einzuleiten.
Schuba'nın bilgilerine şirketler de ihtiyaç duyuyor. Örneğin burada tıbbi malzemeler sterilize ediliyor. Veriler 7 ağ sağlayıcısı arasında gidip geliyor. Yönetici bilgisayar sistemlerinin incelenmesini istiyor.
Komplett erfasst.
Wir müssen
Angeben, wer hat sterilisiert.
Kimin aletleri sterilize ettiğini, hangi parametreleri kullandığını, verileri kimin incelediğini bilmemiz gerekiyor.
Verilerin kaç yıl muhafaza edilmesini istiyorsunuz?
30 yıl. Hastaneler hasta verilerini 30 yıl boyunca saklamak zorunda.
O zaman veri güvenliği sizin açınızdan çok önemli.
Sache bei Ihnen.
Bu tamamen otomatik sterilizasyon sistemi de bilgisayar komutlarıyla çalışıyor.
Also das ist mit
Profesör Schuba'yı bizim bilişim bölümümüze de bir göz atması için görevlendirdik. Veriler güvencede mi yoksa dışarıdan kişilerin sistemlerimizi, örneğin buradaki sterilizasyon sürecini etkilemesi mümkün mü?
Diesen Sterilisationsprozess hier.
Profesör Schuba'ya ilk kontrolleri karşılığında 5000 euro ödenecek.
Und da unten ist dann entsprechend die USV, das heißt, wie lange hält die vor?
Die hält circa 40 Minuten.
Schuba, orta ölçekli şirketlerin tehlikeleri küçümsediğini söylüyor.
Wenn das Ganze wächst,
Şirketler büyüdüğünde işleri çekip çevirmek daha önemli hale geliyor. Güvenlik ikinci planda kalıyor. Orta ölçekli şirketlerde yönetici genelde tüm sıkıntılarla tek başına mücadele etmek zorunda kalıyor. Ancak bir süre sonra bu bir yerde açık verme noktasına geliyor.
dass es auch mal knallen kann.
Cursor verstecken, Windows beenden, Zwischenablage zerstören.
Hacker derslerinde öğrenciler virüs ve solucanları programlamayı öğreniyor. Öğrenciler bilgilerini yasa dışı alanlarda kullanmak istemiyor. Siber suçların arttığı bu çağda öğrencileri mezuniyetlerinden sonra yüksek maaşlı işler bekliyor.
Viren dann schon ziemlich effektiv. Und